Selamlar sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber çok güzel bir bölme bölünebilme sorusu çözmeye, yorumlamaya çalışacağız. Orijinal yayınlarından soru ve arkadaşlar son sınav AYT sınavında çıkmış olan bir soruya epey benzer bir soru. O yüzden arkadaşlar bu soruyu sizinle paylaşmak istedim. Nasıl çıktığını, nasıl çıkabileceğini bilin diye arkadaşlar bu soruyu seçtim. Şimdi soruya başlamak istiyorum ama her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımı sizinle paylaşıp ondan sonra sorunun çözümüne geçmek istiyorum. Arkadaşlar 9 ile bölünebilme kuralını hemen hemen hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Şu köşede bir hatırlatayım. Diyelim ki 3 basamaklı bir sayımız olsun. Onun adı da ABC olsun. ABC 3 basamaklı sayısının 9 ile tam bölünebilmesi için rakamları toplamının 9'un katı olması gerekir arkadaşlar. Bu kuralı bilmem sorunun çözümü için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. 3 basamaklı ABB sayısı 9 ile tam bölünebilmektedir. Yani kalan yoktur arkadaşlar. A artı B toplamı 5 ile tam bölünebilmektedir. Buna göre B'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Basit bir soru gibi görünse de ufak bir ayrıntı var arkadaşlar. Orayı atladığımız anda soruyu yanlış yapıyoruz. Hemen o ayrıntıyı anlatmaya çalışacağım. Öncelikle 9 ile tam bölünebildiğine göre bu ABB sayısı rakamlarını bir toplayalım. A artı B artı B yapıyorum, eşittir 9K olsun. Yani A artı 2B yapmıyorum arkadaşlar. Sebebini de anlatayım. A artı B de 5'in katı olacak. Onu da şöyle yapalım. Hemen A artı B eşittir 5x olmuş olsun. Yani A artı B 5x ise arkadaşlar A ve B de rakam olacak. Burası da çok önemli. A ve B de rakam olacağına göre bu toplam 0 olamaz. 5 olabilir. Hemen şuraya getiriyorum. Buraya 5 yazıyorum. O zaman 5 ile bir sayıyı toplayacağım ve 9'un katı olacak. O zaman B buradan ne gelecek arkadaşlar? 4 gelecek. Şimdi A artı B 10 olabilir. A artı B 10 olursa bu sefer 9'un katını düşünelim. 9, 18. 18'e tamamlayacağım. B kaç olacak? 8 olacak. A artı B 15 olabilir. Olabilir mi? Olur arkadaşlar. İki tane rakamı toplarsanız 15 elde edersiniz. Hemen buraya getirip 15 yazacağım. Şimdi 15'te neyi toplarsam 9'un katı yapar? 3'ü. O zaman B buradan 3 gelecek. A artı B 20 olur mu arkadaşlar? A artı B 20 olmaz. Niye? A ve B rakamdı. İkisi de 9 olsa bile 9 9 en fazla 18 yapar. Şimdi o zaman geldim sol tarafa. Arkadaşlar şimdi A artı B'nin 5, B'nin 4 olma durumunda hiçbir sakınca yok. Çünkü B 4 olduğu zaman A 1 olur. B 8 olduğu zaman A artı B'de 10 olduğu zaman o zaman A 2 olur. Hiçbir sakınca yine yok. Ama arkadaşlar B 3 olursa, bakın B 3 olursa A artı B'de 15 olacağından 3 ile 12'yi toplayınca 15 elde edeceğimden 12'de bir rakam olmayacağına göre o zaman A artı B 15 olamaz. B de 3 olamaz. Yani B'nin alabileceği 2 tane değer var arkadaşlar. Bu değerlerin toplamı da 12 olacaktır diyebiliriz. Ufacık bir ayrıntı vardı. Soruyu zorlaştıran kısım sadece oydu arkadaşlar. Onu da gördüyseniz zaten sorun yok demektir. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.